Merhabalar hocam. Ben İbrahim. Arkadaşım Koray'la birlikte bugünkü yaptığımız olduğumuz, yapmış olduğumuz finans uygulamasını tanıtmak için bu videoyu çekiyoruz. İsterseniz Koray arkadaşımız anlatmaya başlasın öncelikle.
Öncelikle uygulamamız ismi Kuruş Kuruş. E, Bu uygulamada günümüzde birçok insan gelirini yönetmekte zorlandığı için özellikle gençler finansal farkındalık eksikliği büyük bir sorun. Piyasadaki finans uygulamaları da genelde karmaşık veya ücretli. Biz ise basit, yerel, reklamsız ve ücretsiz bir alternatif sunmak istedik. E, Bu uygulama hem bireysel kullanıma uygun hem de öğrencilere yönelik finansal okuryazarlığı geliştirmeyi amaçlıyor. Projenin konusu ve amacı kuruş kuruş bireylerin güne- günlük gelir giderlerini kolayca takip edebilecekleri, mali hedefler belirleyip faturalarını zamanda yönetebilecekleri bir kişisel finans yönetim sistemi. Bu uygulama ekonomik farkındalığı arttırmayı, bütçeleme alışkanlığı kazandırmayı ve mali disiplini desteklemeyi amaçlıyor. Teknoloji olarak e, ana de- geliştirme dili olarak Java'yı kullandık. Kullanıcı arayüzü tasarımı için JavaFX'i kullandık. Yerel veri tabanı yönetimi için de SQLite kullandık. Uygulamamızın özellikleri: kullanıcı kayıt ve giriş sistemimiz var. Gelir gider takip yapabiliyoruz. Finansal hedefler belirleme ve izleme sistemimiz var. E, fatura takip sistemi var. İstatistik ve grafik ekranımız var. Kullanıcıya özel oturum yönetimi var. E, ayarlar ekranı ile de kişisel deneyimi özelleştirebiliyoruz. Geliştirme sürecinde modüler yapıda geliştirdik. Her özellik kendi sınıf ve arayüz dosyasıyla ayrıldı. E, Data Access Object yapısı kullanarak tüm veri tabanı sistemleri soyutlandı ve tekrar kullanılabilir hale getirildi. User D A O gibi. Uygulama tasarımı kullanıcı deneyimini ön planda tutacak şekilde sade ama işlevsel ekranlarla hazırlandı. E, Her kullanıcı yalnızca kendi verilerine ula- ulaşabiliyor ve veriler tamamıyla e, güvende. Kritik işlemlerde, örneğin silme gibi işlemler, e, onay pencereleriyle kullanıcı güvenliğini arttırdık. Şimdi İbrahim arkadaşım uygulamayı detaylı şekilde gösterip tanıtacak.
Öncelikle e, burada ilk girdiğimizde giriş ve kayıt ekranı karşımıza çıkıyor. Burada kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapabiliyoruz sadece. Başka e-mail olsun, şey olsun, başka bir şey eklemedik. İsterseniz ilk önce kaydolalım. E, kaydolma kısmına e, istediğimiz karakteri yazabiliyoruz. Mesela İbrahim diye kaydolduğumda. Öncelikle test etmek amacıyla şifre ve tekrar şifre girin kısmını boş bırakıyorum. Böyle bir uyarı karşımıza çıkıyor. Şifre alanları boş bırakılamaz diyor. E, şifreleri ikisinin de aynı olmadığı şekilde girdiğimizde, yani iki, farklı iki şifre girdiğimizde uygulama yine hata veriyor ve bu şekilde şifreler uyuşmuyor diye bize bir geri dönüş yapıyor. Şifreleri aynı girdiğimizde ise Başarıyla kayıt olabiliyoruz ve kayıt başarıyla girişini alıyoruz. Buradan uygulamamıza giriş yaptığımızda giriş yaptığımızda böyle bir ana panel bizi karşılıyor. Hoş geldin İbrahim şeklinde. Şu anlık elimizde bir harcama verisi olmadığı için bu şekilde gözüküyor. Aylık kar zarar durumumuz, toplam bu ayki geldiğimiz, aldığımız gelir, toplam giderimiz. Daha sonra bu ayın en fazla harcama yapılan kategorisi şeklinde ve burada bir pie chartımız var, bir grafiğimiz var harcama dağılımını gösteren. İsterseniz sırasıyla ekranları incelemeye başlayalım. Gelir gider kısmına geldiğimizde şu şekilde tür, gelirin türü, yani gelir mi olduğu, gider mi olduğu ve kategorileri, toplam tutarları ve tarihi ekleyebiliyoruz. İstersek de açıklama ekleyebiliyoruz. İsterseniz bir tane ekleyelim, ekleme diyelim, bir tane gider ekleyelim. bin liralık bir giderimiz olsun. Gıda şeklinde hamburger yedik diyelim mesela. Bu şekilde bunu eklediğimizde bu şekilde bir giderimiz eklenebiliyor. İstersek bunu sonradan güncelleyebiliyoruz. Buradaki verileri değiştirebiliyoruz. Ee, ayrıca buraya biz mesela metin girmek istediğimizde yine bir sintaks hata gerekiyor. Burada tutarlı ve geçerli bir pozitif sayı girmemizi istiyor bizden uygulamamız. Bunu on bin lira yapalım mesela. on bin lira şeklinde güncellenmiş oldu. İstersek bu veriyi silebiliyoruz silme kısmından. Böyle yine bir karşımıza öyle çıkıyor silmeden önce. Sildik gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar ekleyelim ve e, ana panelde pie chart görünümü şey, e, görünümüne bakalım. Birkaç tane gider ekliyorum. Bir tane de gelir ekleyelim. Böyle bir bin yedi yüz yetmiş lira böyle bir gelirimiz olsun. Bu da maaşımız olsun. Ana panel eklemine geldiğimizde bize toplam oradaki verileri canlı olarak çekiyor ve buradaki farkı gösteriyor. Aylık kar zarar durumumuzu. Burada gelir ve giderlerimiz tekrardan güncellenmiş oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi hedef kısmına geçelim. Yine aynı şekilde benzer sistemde bir geliştirme yaptık ve gelir gider hedef faturalar kısmı hepsi birbirine benziyor. Hedeflere geldiğimizde burada bir hedef adı belirliyoruz. Mesela bir e, biz araba almak istiyoruz. Bu arabanın fiyatı ne kadar olsun? on bin T L, yüz bin T L olsun. bir milyon ne oldu bilmiyorum. Şu an elimizde ne kadar var? elli bin T L var. Burada tabloda ne kadar olduğuna bakıyor ve bizim ilerleme yüzdemizi görebiliyoruz. Bunu sonradan güncelleyerek mesela elimizdeki miktar yüz bin T L olduğunda ilerlememiz artıyor. Bunu bu güncelleye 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 güncelleye. Bu arada seçmeden güncelleme işlemine tıklarsak yine gördüğünüz gibi bir hata karşımıza çıkıyor. Seçip güncelliyoruz. Fiyatı birbirine eşitlediğimizde burada tamamlandı diye kutumuz tiklenmiş oluyor. Yani burada da bu şekilde görüyoruz. Sırada faturalar kısmı var. Faturalar kısmında yine benzer bir yapımız var. Ekle kısmında fatura ekleyebiliyoruz. İşte elektrik olsun. Tutarımız beş yüz T L olsun. Bunu ödendi olarak da Ödendi seçeneğini seçerek direkt kaydedebiliyoruz ya da tekrardan güncelleyip değiştirebiliyoruz bu kısmı. Güncelleme kısmına kaldırabiliyoruz. Canlı olarak verilerimiz değişmiş oluyor. İstatistik kısmına geldiğimizde burada dört çeşit şeyimiz var. üç çeşit grafiğimiz var ve özetimiz var. İlk grafiğimiz son altı ay gelir gider dağılımını incelemek amaçlı. Ee, şu an Mayıs ayındayız ve eklediğimizde işte ne kadar gelirimiz vardı, onun karşılaştırmasına bakabiliyoruz. Yani bize özet sunmuş oluyor. Kategori bazlı gider dağılımına baktığımızda ise işte burada ne kadar gıdaya gitti, ne kadar işte yemeğe gitti onu şey yapabiliyoruz. Daha net görebiliyoruz. Kategoriye toplam giderde de yine farklı bir şekilde gösterdik bu kısımda da. Bu kısımda da genel özetimiz var. Burada toplam gelirimiz var, giderimiz var, karımız var. Bu geliri bizim aylık şey olarak gösteriyoruz. Yani yıl yıla böldüğümüzde işte aylık olarak gösteriyor. Aylık giderimiz böyleymiş. Sonra en fazla harcama yaptığımız şeyi gösteriyor. En yüksek gelirimizin olduğu ayı gösteriyor. Ve ne kadar paramızı sakladığımızı, yani tasarruf ettiğimizi gösteriyor. Faturalar kısmında ödenen, bekleyen ve toplam faturalar kısmında kısa bir özetlemiş olduk. Durum analizi yapıyoruz burada. Tebrikler harcamamızı kontrol altında tutuyorsunuz veya giderimiz fazla olduğunda ya da giderimiz gelirimizi geçtiğinde orada da farklı şekilde mesajlar geliyor. Ayarlar kısmında şifremizi değiştirme seçeneğimiz var. Ve mesela buradan mevcut şifremiz bir iki üçtü. Mevcut şifreye mesela yanlış girelim. Böyle geldiğinde mevcut şifre yanlış şeklinde bir mesaj geliyor. Doğru girelim. Ama bu iki şifre birbirine uymasın. Şifreler eşleşmiyor da karşımıza çıktı. Böyle yaptığımızda ise pardon, şifremiz başarıyla güncellenebiliyor ve hesabı sil seçeneğinden de bu hesabı siliyoruz ve bu database'de bu hesaba eşleşen verilerin hepsi silinmiş oluyor ve bu hesapta alakamız kalmıyor. Çıkış kısmından da uygulamamızdan çıkabiliyoruz. Uygulama kısmı bu şekildeydi.
Hocam, burada da gördüğünüz üzere SQLite ile birlikte tuttuğumuz tablolar mevcut. Ee, users tablomuz var. Kullanıcıların username ve password'unu tutuyor. Transaction tablomuz var. Ee, burada kullanıcının I D'sini, e, harcamaların kategorisini, tipini, e, ne kadar olduğunu ve tarihini tutuyor. Geri gider yeri aslında burası. Burada da Financial Goals tablolarımız var. Bu da aynı şekilde kullanıcının I D'sini, hedefin ismini, e, hedef parayı miktarını ve e, şu anki para miktarını ve tarihi gösteriyor. Burada da budgets'lar var. Bu da aynı şekilde e, total, yani toplam gelir, toplam gider ve ay, ay ayları gösteriyor. Ayrıca user I D'mizi gösteriyor. Budget kategorizimiz var burada. E, burada da ekstra olarak kategori kategorize ediyoruz ve e, miktar var, amount. Diğer tablomuzda bills. Burada da aynı şekilde I D, user I D, e, fatura ismi, bill name, amount, fatura miktarı, due date, e, faturanın ödenmesi gereken tarih, is paid, e, ödenip ödenmediğini kontrol eden kısmımız var.
Java kodlarını incelemeye geçersek e, temel olarak üç sınıfımız var ve bir interface'imiz. Onlarla birlikte geliştirmeye başladık. Abstract class'ımızda e, alt sınıflara ortak bir yapı tanımladık ve metotlar aracılığıyla detayları alt sınıflara bıraktık. Burada bir base modelimiz var. Bütün temel class'larımız buradan türüyor. Base modelimiz burada. Örneğin Bill'e bakarsak Bill base'in alt sınıfı ve buradan bazı şeyleri inherit ediyor. Interface'e gelirsek burada basit bir interface tanımladık. Bu diğer şeylerde tanımlı, yani zorunlu olarak kullanılması için gereken şeyleri gösterdik. Database olayına gelirsek burada database connection'ımızı kontrol ettik. Eğer bir hata varsa uygulama zaten direkt baştan olarak başlamayacak. Burada database'deki verileri silme kısmını yaptık. Burada database'deki verileri listeleme kısmını hallettik. Database Manager'da kısmında da e, ilk önce burada bağlantımızı kontrol ettik ve tablomuzu direkt Java üzerinden oluşturduk. Yani database üzerinden oluşturmadık. Burada database'deki verileri update demek için bir class'ımız var. E, anlık olarak verilerimizi update ediyor. Finance Manager kısmında da e, bizim harcamalarımızı, giderlerimizi, her şeyimizi kontrol ettiğimiz ana main kısım burası. İşte burada e, aylık olarak gelirimizi alıyor, işte giderimizi alıyor, sonra harcama kategorilerine göre giderleri dağıtıyor. Bütün aslında temel kısım burada dönüyor. E, Login Register kısmına geldiğimizde burası bizim ana giriş yaptığımız ekran. E, bütün olay burada dönüyor aslında. İlk önce uygulama başlattığımızda bu ekran geldiğinde onu buradan çağırıyoruz biz. Bütün kayıt ol kısmı falan da buradan türemiş. Ayrı bir class olarak çağırmadık. Bundan dolayı main kısmımızda çok boş gördüğünüz üzere. Yani sadece burada biz login register kısmını çalıştırıyoruz. O geliyor ve oradan gidiyor her şey. Burada bizim ana main dashboard kısmımız var. Burada bizim kullanıcı arayüzümüzün olduğu için buralara çok değmemize gerek yok. Sadece arayüz tasarımımız var. Burada işte ayar kısmımızın gösterimi var. İstatistik kısmımızın işte arayüz kısmı var. Bu şekilde. Bir de user, bütün kullanıcı verilerini tuttuğumuz yer bu kısım. Zaten bunu siz daha fazla detaylıca incelersiniz. Bu şekilde. Evet, biz projemizi bu şekilde geliştirdik. Şimdi arkadaşım Koray son sözü söyleyecek.
Bu uygulama ile birlikte biz gerçek hayatta bir yazılım geliştirmenin sadece kod yazmaktan ibaret olmadığını, e, tasarım, kullanıcı deneyimi ve bakım konularının da en az kod kadar önemli olduğunu gördük. E, Uygulama sayesinde JavaFX ile e, modern bir arayüz geliştirme konusunda ciddi pratik kazandık. E, S Q L ile de database bağlamayı öğrendik. E, Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.